Koronavirüsüne karşı lütfen evde kalın, hayatta kalın. Sevgiler.
Virüsün yayılmasını durdurmak ve sevdiklerimizi korumak için evde kal Türkiye'm.
Koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Sevdiklerin için, ailen için, ülken için, koronavirüsü yenmek için evde kal, evinde kal. Dostça kal.
Kendi sağlığın için, toplumun sağlığı için, tüm canlıların mutluluğu için evde kalmaya devam et.
Lütfen evden çıkmayalım. Unutmayalım ki hayat eve sığar.
Merhaba, Samet Kayır ben. Sağlık her şeyden önemlidir diyorum ve ben de evde kalıyorum. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye. Hoşça kal.